Merhaba arkadaşlar, ben uzman fizyoterapist Seher Ay. Bugünkü videomuzun konusu baş ağrısı ya da migren ataklarında yapabileceğiniz çok kolay ve özel egzersiz serisi olacak. Bu egzersizleri atak anında ya da çok şiddetli baş ağrınız olduğu anda uygularsanız gerçekten aniden çözüme ulaşma şansınız var. Çünkü bugünkü videomda detaylandırarak anlatacağım egzersizlerde özellikle o bölgedeki kasların gerilmesiyle birlikte baş ağrısı ya da migren atakları tetiklenebiliyor. Siz bu egzersizleri migren atağı sırasında ya da baş ağrınız en yüksek seviyedeyken uygularsanız aniden gerçekten etkisini görebilirsiniz. Bu videodaki egzersizleri migren tanısı olanlar, herhangi bir tanı olmadan baş ağrısı yaşayanlar, strese bağlı özellikle boyun bölgesindeki gerilmeyle birlikte baş ağrısı yaşayanlar rahatlıkla deneyebilirler. Ama videoma giriş yapmadan önce eğer beni daha fazla desteklemek isterseniz Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Instagram'dan beni takip edebilir ya da aşağıdan abone ol yazısını tıklayarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Şimdi gelin çok kolay ve özel egzersiz serisine başlayalım. Şimdi yapabileceğimiz ilk egzersizle başlayalım. Bugünkü egzersizler boyun bölgesi, üst sırt ve özellikle bu bölgedeki kaslara yönelik olacak. Yapacağımız ilk uygulamada sizden istediğim şu şekilde gözünüzle aslında kaşınızın hizasının bittiği noktada böyle ellerinizle biraz dokunursanız bir girinti ya da oluk gibi bir şey elinize gelecek muhtemelen. İki parmağınızla, parmağın ucuyla değil, parmağınızla bu şekilde bu bölgeye 30 saniye içe, 30 saniye dışa olacak şekilde küçük küçük hareketler yapmanızı isteyeceğim. Bütün bunların bir mantığı var aslında bu uyardığımız bölgelerin. Hedefimiz bir gevşeme elde etmek ve baş ağrısını aniden çözümlemek olacak. Dediğim gibi o oluğu hissedeceksiniz. Kaşınızın bittiği noktada özellikle. Çok fazla bastırmıyorum. Tırnağımın ucuyla değil, aslında parmaklarımın hafif iç bölgesiyle daha fazla alana hizmet ederek 30 saniye boyunca bu şekilde içeri çevirdikten sonra 30 saniye boyunca da dışarı çevireceğim. Ve bunu yaparken sizden dikkat etmenizi istediğim bir şey var. Hareketleri yaparken elime dikkat edin. Dokuyu içeride aslında hafif böyle komprese ederek, basarak uygulama yapıyorum. Elimi bu şekilde kaydırmıyorum. Dokuyu bu şekilde kaydırıyorum. Sizden istediğim de yüzeyde bir hareket değil de içeride bu hareketi sağlamanız. Bu şekilde 30 saniyede diğer tarafı uyardıktan sonra ikinci uygulamayı göstereceğim. Gerçekten bu bölgeyi rahatlatmanız migren ya da baş ağrısı için çok önemli olacak.
İkinci uygulamamızda da aslında yine baş ağrısına çok neden olan kafatasına tutunan bir kası uyarmak için olacak. Sizden istediğim kulaklarınızın üstünden avuç içinizle tam ayağı kısmıyla, yani iç kısmıyla kulağınızın üstünden yukarıya doğru çekip bir anda bırakmak. Yukarıya doğru çekip bir anda bırakmak. Bu şekilde 10 defa uygulama yapmanızı isteyeceğim. Kulağınızın üstünden ellerinizin içiyle yukarıya doğru kası çekip bir anda bırakmanızı isteyeceğim. 6, 7, 8, 9, bir tane daha, 10. Daha sonra şimdi gelin biraz da boyun bölgesini uyaralım. Boyun bölgesinde genellikle ense kökündeki bölgede gerçekten şiddetli bir ağrı oluşmuş olabilir. Sizden istediğim iki açıdan da gösteriyorum. Bu şekilde. Öncelikle orta hattaki kemiklerinizi bir dokunun. O kemiklerin bir yanına 4 parmağımı, diğer yanına 4 parmağımı koyacağım. Sonra başımı hafifçe öne eğip ellerimle yanlardan aşağıya doğru bir sıvazlama hareketi yapacağım. Yaparken tırnaklarınızı dokuya geçirmeyin. Bu şekilde 4 parmağınızın yumuşak kısmıyla ense kökümden aşağıya doğru dokuyu kaydırmaya çalışacağım. Kollarınızı havada uygulama yaparsanız kollarınız çok yorulur. Kollarınızı aşağıya bırakın. Başınızı hafifçe öne eğin. Ve bu şekilde ellerinizle kaydırarak uygulamayı gerçekleştirin. Sadece bunu yaptığınızda bile gerçekten baş bölgesinde bir hafifleme hissedeceksiniz. 10 defa bu kaydırma egzersizine lütfen devam edin. Bu kaydırma egzersizini yaptıktan sonra zaten bu bölgedeki bu gevşeme size keyif verecek. İkinci bir şekilde yine ense köküne tutunan kasları uyaracağız. Bunun için de baş parmaklarım ikinci şekilde de gösterdiğim gibi ense kökünün olduğu kemiğe yerleşecek. Tam kemiğin bitim noktasından yanlara doğru küçük bir kaydırma hareketi yapacağız. Kulağınızın arkasına kadar gelmenizi isteyeceğim. Burada gördüğünüz gibi yanlardan kulağınızın arkasına gelecek. Tam saç diplerinizden o ense kökünün başlangıç noktasından bunu yapacağız. Yine sizden istediğim 10 tekrarlı olarak bunu uygulamanız olacak.
9, bir tane daha. Özellikle kulak arkasına gelmenizi rica ediyorum. Yaptıktan sonra kulak arkasını işaret parmaklarımızla uyaracağız. Tam olarak şu bölgede elimi yerleştireceğim. Kulağımın yukarısından tam çene ekleminin başlangıcına kadar şu parmağımın iç kısımlarıyla uyarıda bulunacağım. Yine sizden istediğim bu uyarıyı da 10 tekrarlı olarak uygulamanız olacak. Özellikle bir taraf çok daha ağrılı olabilir bunu yaparken. Şu kulağınızın arkasına döndüğünüz kısım, tam şu kısımda bir taraf çok canınızı yakabilir. Çok normal, çok gerginlikten olabilir, çene problemleri o bölgeye yansıyor olabilir. Ama bunu yaptıktan sonra bile baş ağrınızda bir hafifleme hissedebilirsiniz. Yine 10 tekrarlı bu uygulamayı da yaptıktan sonra boyun bölgesini gevşetmeyle devam edeceğiz. Gerçekten sağlıklı insanlarda bile iyi hissettirebilir. Çünkü o bölgelerdeki gevşeme stresin azalmasına fayda sağlayabilir, sizi gevşetebilir. Ama her şeyden önce baş ağrılarınızı azaltacaktır. Şimdiki uygulamamızda bu bölgedeki kas grubunu biraz gevşeteceğiz ki o bölgeden kaynaklanan kas sertlikleriyle birlikte o bölgedeki gevşemeyi sağlayalım. Sizden istediğim başınızı tam olarak sağa götürmek olacak. Bunu yaptıktan sonra elimin bir tanesiyle karşı taraf hafifçe çekme uyguladım ama çok şiddetli değil. Bu bölgede 10 saniye bekleyeceğim. Zaten şu an çok net bir şekilde buradaki kasılmayı hissettiniz. Bende de görüyorsunuz. 10 saniye bekledikten sonra yavaşça boynumu bırakacağım. Şimdi diğer tarafa uygulayacağım. Başımı tam sola büktüm. Elimi başımın üzerinden yerleştirdim. Hafifçe aşağıya çektim. Çok zorlamıyorum. Bir taraf diğer taraftan farklı olabilir. Hiç endişe duymayın. Benim sağ tarafım çok gergin. Baş ağrısı yaşarsam genellikle sağ taraftan yukarıya doğru çıkıyormuş gibi hissederim. Dolayısıyla o bölgenin gergin olması biraz normal. 10 saniye bu pozisyonda bekliyorum ama asla omzumu yukarı kaldırmıyorum. Omzum başladığım pozisyonda kalacak. Oradaki germeyi hissedeceğim. 3, 2, 1. Doğruluyorum. Şimdi bu egzersizin ikinci setinde bir şey ekleyeceğiz. Başımızı tamamen sağ tarafa götüreceğiz. Bir elimizle hafifçe destek olup başımızı aşağıya doğru çektikten sonra Kulak arkasından ense köküyle arasından yine dört parmağımızın iç tarafıyla hafifçe aşağıya doğru sıvazlama hareketi yapacağız. Bunu yan dönüp göstersem daha güzel olur. Başımı yana çektim. Ense kökünden aşağıya doğru bir sıvazlama yapıyorum. Sizden istediğim bu sıvazlama hareketini de yine 10 tekrar olacak şekilde uygulamanız. Şimdi dilerseniz diğer tarafı yapalım. Başımı sola büktüm. Hafifçe dengeledim elimle. Dört parmağımın iç kısmıyla ensemden başladım. Hafifçe aşağıya doğru çektim. Gerçekten çok gevşetici eğer yapabilirseniz. O bölgenin dolaşımı artacağı için de aslında gevşeme çok daha kolaylaşacak. 7, 8, 9 ve 10. Yavaşça bırakıyorum. Asla acele etmeyin. Zaten şimdi bu bölgedeki bu gevşemeyi ve farklılığı hissetmiş olmanız gerekiyor. Hafif bir ısı artışı olabilir parmaklarımızı da uyardığımız için. Aslında tam olarak da istediğimiz bir şey. Şimdi son olarak sizden istediğim başınızı 45 derece şeklinde sağ dizinize doğru götürmek ve başınızın üstünden hafifçe kafanızı aşağıya doğru bastırmak. Bu sırada da yine çok güzel, birçoğumuzda gergin olan bir kası gereceğiz. Sizden istediğim 10 saniye bu pozisyonda kalmanız olacak. Çok fazla çekmeyin. O bölgeyi hissetmeniz yeterli. 3, 2, 1. Yavaşça doğruldum. Şimdi lütfen diğer tarafı yapalım. Başımı 45 derece açıyla sol dizime doğru götürdüm. Başımın üstünden tuttum, hafifçe çektim. Bu bölgedeki gerilmeyi çok net bir şekilde hissettim. Çok zorlamıyorum. İlk sette bu şekilde hafif bir germe ile 10 saniye beklemenizi isteyeceğim. 3, 2, 1 ve bu egzersizi, son gösterdiğim germe egzersizini 3 kez tekrarlamanızı isteyeceğim. Şu an bile sesimdeki farklılıktan anlamanız gerekiyor. Baş bölgesini, boyun bölgesini gevşettikten sonra uygulamalarla birlikte, bu arada isterseniz uygulamaları çok rahatlatan bir egzersiz varsa o egzersizin tekrar sayısını artırabilirsiniz.
Uygulamalardan sonra bile bu bölgedeki bu gevşeklik gerçekten size keyif verecek. Baş ağrınız varsa azaltabilir gerçekten. Ama her baş ağrısı olduğunda uygulamaktan ziyade gün içerisinde aklınıza geldikçe ağrı başlamadan da uygularsanız çok ciddi faydasını görebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü göstereceğim egzersizler bu şekildeydi. Gerçekten benim çalışmalardan bulduğum egzersizlerle birlikte aslında hastalar üzerindeki tecrübelerimi birleştirerek çok güzel bir seri oluşturmak istedim. Bu arada bu seriyi gerçekten çok fazla kişi şu ana kadar denedi ve çoğu da faydasını gördü. Sizden sadece baş ağrınıza ve nefesinize odaklanarak egzersizleri düzenli bir şekilde uygulamanızı isteyeceğim. Videomla ilgili ya da kafanıza takılan herhangi bir soru, görüş ya da öneri varsa da Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Instagram'dan oluşturabilir ya da direkt aşağıdan yorumlar kısmından bana ulaştırabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere.